Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Zoop Telegram uygulamasından bahsetmek istiyorum. Daha öncesinde arkadaşlar kanalımıza abone olursanız ve Telegram kanallarımızı takip ederseniz sevinirim. Tüm linkleri açıklamada da bulabilirsiniz. Telegram kanallarımıza bu tarz güncel airdroplar hakkında bilgiler vermekteyiz. Projeleri tanıtıyoruz. Ayrıca hali hazırda var olan botlarla ilgili komboları, bilgileri, bilmeceleri, bulmacaları paylaşıyoruz. Bu yüzden takip etmenizde fayda var. Arkadaşlar bu bot da yeni çıktı ve on beş milyon dolarlık yatırım aldıklarını söylüyorlar. Botun geliştiricileri arasında OnlyFans ekibinin olduğu da söyleniyor. Dediğim gibi yeni bir bot, çok basit, çok bilinen bir bot da değil arkadaşlar. Bu son zamanlarda benim dikkatimi çeken şöyle bir durum var. Bir botun ne kadar çok kullanıcısı varsa ödeme konusunda, airdrop konusunda o kadar sıkıntı yaşıyorlar. O yüzden az bilindik fakat proje sahibi, destekçisi olan botları takip etmekte fayda var. Zaten botu şimdi açacağım arkadaşlar. Ne kadar kolay ve kullanışlı olduğunu siz de göreceksiniz. Hemen açalım botu. Botun ana ekranı bu şekilde. Açıklamalarda bulunan linke tıkladığınızda böyle bir ekranla karşılaşacaksınız. Zaten burada amacımız arkadaşlar çark hakkı elde etmek ve çarkı çevirerek elmas kazanmak. Bu elmaslar ileride token'a dönüşecekler. Gördüğünüz gibi böyle çarkı çeviriyorsunuz ve değişik miktarlarda elmas kazanıyor, kazanabiliyorsunuz. İkinci seçeneğimize geldiğimizde arkadaşlar burada görevler bölümü var. Yukarıdaki günlük giriş, her gün bota girdiğinizde ekranda gördüğünüz oranlarda ödüller alıyorsunuz. Altında ise arkadaşlar görevler var. Buradaki görevleri tamamlayarak da değişik ödüller kazanabiliyorsunuz. Bunlar tabii ki işte elmas ve çark çevirme hakkı. Bir yanındaki kısım ise arkadaşlar davet olan yer. Burada arkadaşlarınızı davet ederek elmas ve çark hakkı kazanabiliyorsunuz. Premium Telegram kullanıcılar için iki bin beş yüz elmas ve on beş çevirme hakkı. Normal Telegram kullanıcılar için ise bin beş yüz elmas ve on çevirme hakkı alıyorsunuz. Bu kısımda böyle şuradaki yerden linkinizi kopyalayıp arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz veya değişik gruplarda paylaşabilirsiniz. Yan taraf ise arkadaşlar sıralama kısmı. Burada kendi sıralamanızı takip edebilirsiniz. Dediğim gibi arkadaşlar bot kullanışlı ve basit. Ee, böyle botları takip etmekte fayda var. Çünkü çok fazla bilinmiyorlar. Geçmişte de bu şekilde oldu. Az bilinen, fazla kullanıcısı olmayan bazı botların güzel ödemeler yaptıklarını, güzel airdroplar verdiklerine şahit olduk. Sizlerin de eğer aklınıza yatarsa arkadaşlar bu botu da takip edebilirsiniz.